Xbox Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Payday 2 oynayacağım. Daha önceden yapamadığım bir soygunu Scarface ve Rust'la birlikte yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Küçük bir bankamız var. Bu arada arkadaşlar Payday 2'yi Xbox Game Pass sayesinde oynuyorum. Üyeliğim olduğu için ücretsiz bir şekilde 100'den fazla oyunu oynayabiliyorum.
You go have a look.
14 günlük deneme süresi var.
Till you need.
Siz de deneyip görebilirsiniz nasıl bir sistem olduğunu. Bence gayet güzel, tavsiye ederim. İsterseniz şöyle bir soygunumuzu yapmak için baştan Allah dur. Maskemizi takalım.
A new day arrives.
Sen
Down! Get down!
yere yat. Allah. Sakin.
Don't want to kill you.
Seni öldür. Lütfen sakin ol bak. Allah, telsizinden sesleniyorlar şu an.
Hey, if we have real problems, I'll let you know with the safe word. Payday. Okay?
Tamam. Hallederiz. Tamam. Sıkıntı yok. Onun adına konuştum şu an. Bunu niye hareket ettiremiyor muyum bunu?
Come with me.
Sokakta birileri görmesin bunları. Gel buraya. Gel buraya. Sen çok görünürdesin. Yat oraya. Sakın hareket etme, yat orada. Sen! Oğlum bir gel lan. Allah, kamera var. Ya of! Nasıl geçeceğim oradan ya? İyi. Maskeyi geri mi çıkarsam ne yapsam? Yani sessizce bir soygun yapamıyoruz ya. Şuradan hızlıca geçsem. Allah, gördüler.
Don't be stupid, bitch. Look out, guard. Don't want to kill you.
Tamam, hiç değilse kimseye dokunmadık.
Say, where'd you buy that cologne?
Çabuk çabuk yardım edin lan.
Get down on the ground. Down on the ground.
Down on the ground. Down.
Bağladı mı size?
Down.
Get down.
Of! Hiç kimseye bir şey yapmayalım diye dur, drill'i almadık. Baştan drill almamız lazım. Ya kimseye bir şey yapmayayım istedim ya. Of! Ya bakın, hiçbir şey size ateş etmedim.
On the ground.
Ateş etmeyeyim sakın. Sakin. Elimde 4 tane rehine var. Polis gelme buraya.
Stay still. This gun ain't a prop, you know.
Şunları bağlayayım da.
I'm giving you a great story for parties here, y'all. Follow.
Gel buraya. Bunun önünde barikat oluşturun. Ateş etmeyin sakın Rust. Ya ateş etmeyin işte. Polis ne yapıyorsun ya? Yat oraya. Bak polis ateş etme. Polis ateş ediyor ama ya. Ben sakin bir soygun olsun istiyorum. Şuradan yukarıdan bakayım acaba ne yapıyorlar. Ateş etme polis. Bak. Ateş etmeyin.
Put 'em up. Put it down, amigo. Let me see hands. Put it down, amigo.
Lan ateş etme. Arkadaş. Özel ekip de gelmiş. Of! Kimseye ateş etmedim ben. Haksız mıyım? Ben sessiz sakin bir soygun olsun istiyordum. Buraya taret attım ki yaklaşmasınlar diye.
Get down on the ground.
Bakın siviller var.
Get down on the ground.
Yat.
Down. Come on.
Gel buraya. Ya şu elemanlar niye beni takip edip duruyor bre ya? Polis sivillere de sıkıyor ya.
We need to get it fixed.
Hadi şu da bozulmasın. Bak bu sefer ben iyi niyetimle yaklaşıyorum.
Put 'em up.
Ama iyi niyetimle yaklaşıyorum dedim. Az önce bir sivili mi vurdular burada? Yani. Arkadaş burayı savunacağız, ne yapalım? Gelme polis, gelme.
Get off your phone. Fucking lick the ground, motherfucker.
Hiçbir şey yapamıyoruz ki.
Come with me.
Şurada. Gel biraz bu tarafa. Tamam yat. Yat oraya. Ya polis niye saldırıyorsun? Polis saldırmasa ben bir şey yapmayacağım he. Bu arada bir tane hostage'lardan biri gitti. 5 kaldık, fark ettiniz mi? Dışarıdakini kurtardılar herhalde. Hadi çabuk aç şurayı. Vallahi stres oldum. Yine stres oldum. Hep stres oldum.
Burası bizim kaçış noktamız. Aslında dışarı çıkıp bir polisleri temizleyesim var ama yapacak bir şey yok. Security'ler de hiçbir şey yapmıyorlar ha. Yapma be. Bu sefer bütün parayı alacağım, gideceğim arkadaş buradan. Bütün parayı, bütün parayı alacağım yani. Yeter. Şunu ne yapıyoruz? Allah.
Drop the gun! Payday! Ross! Come with me!
Şuraya kuracağım. Tamam kardeşim, biz buraya koruyoruz. 5 tane elimizde rehine var. Savunacağız burayı ya. Yapacak bir şey yok. Bozulma sen de. Gözünün yağını yediğimin. Hadi be. Alacağız gideceğiz işte. Alacağız gideceğiz. Alacağız gideceğiz. Bakın ben başta hiçbir şey yapmadım. Polis yaptı. Ben ne güzel sakin sakin soygunumu yapacaktım, çıkacaktım. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Sniper, stay low.
Alın la. Burayı koruyorsun değil mi Taret?
You did good, fellas, but no time for relaxing. Get the job done. They'll be back for more, so don't mess around. Guys, listen. Much more hard-headed opponents on the way.
Polis niye daha hızlı geliyor? Benim elimde rehineler var ya. Pazarlık unsuru değil mi bunlar? Aferin koçum. Aferin yiğidim. Hadi sen de aç. Ha. Az kalmış ya. Tamam, 30 saniye kalmış. Yapacağız arkadaş. Biz bu soygunu yapacağız.
It's open. Bag the money.
Hoba! Açıl susam açıl. Açıl susam açıl.
Sons of bitches.
Tamam. Sıra bunda.
Don't forget about those safe deposit boxes, folks. Get the good stuff in there.
Buradan gelmeyin dostum. Dar odada kısa paslaşmalar. Bu sefer var ya bütün... Allah! Allah! Çok büyük saçmalık yaptım.
Hey, they're gonna bring in the big guns if you kill civilians.
4 tane şeyi kaybettik. Arkadaş yanlışlıkla el bombası attım. 4 tane sivil rehineyi kaybettik şu an. Bir kaldı, fark ettiniz değil mi? Bu da zaten bozuldu. Scarface vur şunları. Koy şuraya. Ah be dostum. Ah be dostum. Al işte. Tam beklediğim hareket. Tam beklediğim hareket. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Smoke bomb! Don't go into the smoke!
Bir rehine nerede kaldı acaba? Bak sis mis atmaca bir hareketler, bir gariplikler. Şöyle çıkıp biraz dışarıyı temizliyorum. Allah! <laughs> Duvara çarptı el bombası. El bombası atmak çok kötü olmuş ama. Oğlum adamlar operasyon yapıyor lan. Hadi yardım edin dostum. Yardım edin dostum.
The printer's jammed. We gotta fix it.
Biliyorum ben de onu.
Good work, fellas. You're clear. You just bought yourself a little time. Make the best of it.
20 saniye kaldı. Biz bu işi yapacağız. Ne güzel tertemiz yapacaktım. Ama polis mahvetti benim operasyonumu. Bunu live üzerinden arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı keyifli olur. Ben de bundan sonra online olarak oynayacağım. Yapay zekayı hiç sevmedim. Adam nereden geldi lan? Havadan mı? He, odadan girdi. Tamam hadi.
All right, bring it to the van.
Oğlum siz de birer tane alsanıza lan.
It's right across the street.
Alsanıza şuradan lan. Emir veriyorum ama yok. Yok arkadaş, dinlemiyor bunlar beni. Neyse ben yakın bir şey de. Ben paranın hepsini almadan gitmem.
Okay, we can leave now. But try and take it all if you can.
Hadi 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 hadi. Çatışın biraz. Vallahi bu sefer kayıp mayıp kimseyi kurtarmaya gelmem ona göre. Açık ve net söyleyeyim yani. Benden söylemesi. Sniper var, sniper var. Ulan şu taret bile sizden iyi be.
They're coming.
Lan ne oğlum, boş durmayın, taşıyın şunları ya. Oğlum geliyorlar. Açgözlülük yapmasak mı ya?
Pretty unpleasant out there. You guys sure you want to stick around?
Yapacağım lan, hepsini çalacağım. Son parçasına kadar alacağım. Aç gözlüyüm oğlum ben. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Allah bu sefer tamam, yeter bu kadar, yeter bu kadar. Ne yapıyoruz hadi? <laughs> Kaçtık.
I sure hope they never get rid of banks. But the way you guys work, you might make them extinct.
Huu.
I love it.
Kaç yüz bin kazandık. Son parayı alamadık, 75 bin ama olsun. 80 bin cash. Seviyemiz yükseldi.
Risk bonus. Bayağı verdi. O sivilleri kaybettik ya, rehineleri. O yüzden çok üzgünüm. Ama beni stres yaptıran polisti. İlk olarak onlar sıktı. Ben ateş mateş etmeyecektim. Yeni yeni şeyler açıldı. Bayağı da ha. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Ben bu bankayı soyacağım dedim ve soydum. Pek istediğim gibi olmadı ama yapay zekayı yönlendirebilmek olsaydı güzel olurdu. Biliyorsanız zaten yorum olarak yazın. Ben biraz oyunu cahiliyim ama nereden başlasak kârdır. Çok güzel oyunmuş. Çok beğendim. Bu arada habire seviye atlıyorum ya. Ne yaptıysam artık habire silahlar açıldı. Teleskopik baton. Böyle bakacağız herhalde delikten. Yeni yeni birçok gadget, item, nerelere item var arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Şu anda ekranda iki farklı Xbox Türkiye YouTube kanalındaki videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak da izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.